Önce hayal ettik, sonra gayret, sonrası yüreklere yolculuk. Biz çevre dostu atölyelerimizde doğal, yerli, tamir edilebilir oyuncaklarımızı canla başla üretiyoruz. Çocuklarımızın düşlerine dokunmak için. Hayalleri süsleyen her oyuncakta ilmek ilmek umut, ilmek ilmek mutluluk dokuyan Anadolu kadınının emeği ve alın teri bulunuyor. Biz çocuk kalabilen herkes için mutlu çocuklar, mutlu aile, mutlu yarınlar demenin bilinciyle gece gündüz demeden yola devam ediyoruz. Bu gülüşe değersin Anadolu. Anatoya, medeniyetimizin oyuncakları.